Evet arkadaşlar, bugün size Bosch'un en çok tercih edilen dönen testere serisinden Bosch Profesyonel GKS 190 serisini aldık. Bunu tercih etmemizin sebebi 1400 watt olması. O zaman hadi biz yavaştan kutu açılımına başlayalım.
Söylemiyorlar işte teyze. Vallahi sen bilirsin. Bizi duyarlar da onları duymayız.
Evet. Bunun kuyruğu nereden var ki? <laughs> Yiğit, neden saldırıyorsun?
Allah bana da.
Bunun kavgası yok galiba.
Al şunu alayım mı?
Ne? Koca şey çıktı.
Ne yapayım abi?
Evet, içinde kılavuzundan Türkçe olup olmadığını bakacağım. Bu işlem çok sürebilir. Bu beyaz.
Bu da dünya patarı. Birazdan taşıyacağız.
Evet, bu kılavuzda da Türkçe dil varmış.
Bu şurada mı acaba? Çok merak ettim ya. Şu.
Evet.
O da bura. Abra.
Yapacağım.
Ha.
Güzel. Türkçe, tamam. Burada yabancı yabancı şeyler yazıyor, bilmiyorum. Evet, bu da süpürgeye bağlıyoruz. Yani süpürge buradan dimdirek çekiyor. Bunu da birazdan göstereceğiz. Burada da galiba içinde bulunduğu diller var. Niye bu çok nerede?
Çıktı. Burada bir garanti belgesi var. Kutumuz bitti.
Bu işe yarayacak mı?
Diyecek.
Ne zaman?
Makinemiz böyle. Şu an evet, şimdi elektrikli süpürge takma aparatını takacağız. Stres. Evet. İlk önce süpürgeye. Süpürge içine rahat giriyor. Ben bir daha bunun yanında olurken yanında durmam. Kardeşim ganya aparatını takacak. Ben de bu arada ona yardım edeceğim. Dur gevşetsin. Bu şekilde daha düzgün kesimler yapabilirsiniz. Ben de ve bu arada çok sağlam bir kablosu var. Çok dayanıklı, güzel bir kablosu var. Arkadaşlar burada bir güvenlik mekanizması var. Sonra şurada bıçağın bir tetik var. Yani, sonra şurada evet arkadaşlar. Bu çıkmaz. Evet, şurada bir alyan anahtarı var. Bunun buradaki tetiği sabitleye buradan açabiliyoruz. Evet arkadaşlar, buradan açıyı ayarlayabiliyorsunuz. Bu 56 dereceye kadar açılayabiliyorsunuz. Bunu da diğer markalardan üstün kılan özelliği bu. Evet arkadaşlar, buradaki bu dişli kaba işler için uygundur. Eğer ince işler yapmak istiyorsanız daha başka bir aparat almanız gerekebilir. Dişliye de. Ve kılıfıyla geliyor.
Sonra bu tam 70 milim alabiliyor. Ben de ölçeceğim sizlerle beraber. Tam 70 milim. Evet arkadaşlar, burada bir kol var. Bu kolu çekince evet, burada bir tabla var. Bu tablayı 1'den 7 santimetreye kadar ayarlayabiliyoruz ve makinemiz buna göre kesiyor. Ben de bu tablayı şimdi kapatacağım. Kolay da kapanıyor. Aa, şimdi fark ettim. Bunun buradan bir tutma kolu varmış. Böyle hemen böyle alıp hızlıca kesebilirsiniz. Bosch'un bu mavi serisi kalitesinin hakkını vermiş. İleriki zamanlarda bunu aletten babamla çalışmalar yapacağız. Hoşça kalın, bay bay.